Bugün YouTube Türkiye'de kimsenin yemediği, genellikle pazar yerinden referans ücreti vesaire kazanıldığı için kimsenin çekemediği videoyla karşınızdayım. Türkiye bir çakma cenneti. Elimi nereye atsam çakma ürün çıkıyor ve bugün sizlerle birlikte Türkiye'deki en büyük e-ticaret sayfalarından satın almış olduğum 5 adet replika ürünü inceleyeceğiz. Ve bu replika ürünlerin garip bir özelliği var. AliExpress'teki fiyatlarından daha ucuza geldiler. Tüm paketler gri veya siyah, o yüzden yurt dışı kargoyla başlayacağım. Sadece teknolojik ürünler yok bu açılışında ve ilk o ürünle başlıyoruz zaten. Toplamda 160 TL'ye almış olduğum 100 mililitrelik Burberry parfüm var arkadaşlar. Bu parfümün çakma olduğunu nereden biliyorum? 100 mililitreliği 160 lira falanken 50 mililitreliği 500 TL. Aynı sayfada, aynı yerde yan yana ürünler. Yani buna çakma demeyeceğim de neye çakma diyeceğim. Güzel bir paketleme yapılmış. Çok çakma gibi durmuyor açıkçası. Parfümleri bayağı severim bu arada. Yani evde 8-10 tane parfüm vardır belki. Türkiye hem teknoloji hem de koku çakması üzerine artık kendini çok geliştirdiği için bunu denemek istedim. Güzel bir Burberry kutusu. Dışarıdan orijinal gibi duran. Hata vesaire var mı diye bakıyorum. Yok gibi duruyor. Herhangi bir etiket yok. Parfüm elimde. Camın kalitesi çok güzel değil ya. Çok belli bunun çakma olduğu. Tamam, çakma yaparsınız da bu kadar kötü yapmazsınız. Şimdi daha önce bu parfümden hiç almadım. O yüzden kutunun içi vesaire nasıl çakılmıştır bilmiyorum. Birebir yapmamışlar. Şimdi kokuya bakalım. Kokmuyor. İyi, çok kötü sprey sesi var. Yok, basmıyor. Oha! İlk defa bu kadar kötüsüne denk geldim. Çalışmıyor. Yanından biraz parfüm sızdırdı. Yani klasik, devamı nasıldır bilemem kokunun ama ilk açılışları klasik erkek parfümü. Limon, bergamot tarzı tonlarda. Direkt şişenin neyinden anladığımı söyleyeyim size. Burberry For Men yazısı çok kalitesiz, düşük kaliteyle basılmış. Özellikle For Men yazısı. Resmen yazılar birbirinin içine girmiş. O yüzden ben çakmayayım diye bağırıyor abi. Alsa da şöyle bir tane etiket yapıştırmışlar. Ama o etiket de çok kaliteli durmadığı için eğer yapabilirsem bunu iade etmeye çalışacağım. 160 TL boşuna gitmesin. Çalışmıyor zaten. Sıkamıyorum. Bunu tamamen rastgele aldım. İçerisinde ne olduğunu bilmiyorum. Başlığa Xiaomi yazılmamış. Powerbank yazılmış. Powerbank kategorisinde nereden anladım Xiaomi geleceğini? Bildiğiniz Xiaomi'nin fotoğrafını koymuşlar. Geri bildirimlerinde baktım birisi Xiaomi fotoğrafı paylaşmış. Dedim kesin bir replikayla karşı karşıyayız. Direkt çaktım siparişi. Burada Xiaomi'nin 20 binlik powerbank'i var. Şöyle göstereyim. Aynısının orijinali var. Ben de bundan 4 yıl önce falan almıştım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Ya utanıyorum ben böyle çakmaları görünce. Hazır mısınız bu göreceklerinize? Şimdi kutu dışarıdan gayet güzel Xiaomi Powerbank, tamam mı? Ki çarşıda bunları satıyorlar. Millet orijinal Xiaomi aldığını falan sanıyor. Elime çok fazla Xiaomi ürünün kutusu geçti ve burada görmüş olduğunuz gibi bir doğrulama kısmı olur. Burada kazıma yeri olur. Görmüş olduğunuz gri yer kazınabilir normalde. Ama bu bizim akıllılar ne yapmış? Etiket yok burada. Kutuya basmışlar bunu. Resim olarak basmışlar. Bildiğiniz PNG yapıştırmışlar buraya. Orijinallik kontrolü için ama çok kötü. Wow, bu kadar da yapmazsın. Neyse, paketimizi açalım. Üzerinde jelatin vesaire yok. Kesilecek bir yer yok. Direkt böyle paketlenmiş. Merdiven altı bir yerde paketlenmiş muhtemelen.
Powerbank elimizde. Kutu içeriğinden kısa bir micro USB kablo çıkıyor. Devamı bomboş. Normalde powerbank'in içinde kocaman bir kullanım kılavuzu olması gerek yok. 1, 2. Powerbank ben çakmayım diye bağırıyor bağırıyor. Şu yazılara bakın. Yazılar gümüş tonla basılmış. Şu powerbank'in aynısı bende olmasa yine çakma derim bu ürüne ben. Yandaki güç tuşuna bastım. İçindeki şarj durumunu gösteriyor. Ama o kadar kötü plastik malzeme var ki ışık yanlardan efsane sızıyor. Malzeme derseniz powerbanklerde şu test çok önemli. Powerbank boş olmayacak arkadaşlar. İçi full batarya dolu olduğu için bu boş sesler çıkmaması gerek. Ki muhtemelen ben buna yandan girsem açarım. En azından içinde pil var. <laughs> İçi çat diye açıldı arkadaşlar. Normalde Xiaomi Powerbank'i asla böyle açamazsınız. Genellikle alttan veya üstten çıkarlar. İçerisinde sıralı bir sürü pil var. 18650 ama piller ikinci el olabilir. Çünkü öncesinde yanlarında punta izleri var. Eğer ikinci el pil kullanıldıysa hemen bozulacak gidecek bir alet bu. Hiç denemiyorum bile. Sakın ama sakın bu tarz ürünlerin çakmasına kaçmayın. Çünkü patlar, bir yerinizde patlar. Gerçekten o güneşin altında unutursunuz, arabanın içinde unutursunuz. Alev alır, arabanız yanar. O yüzden bu tarz ürünlerin çakmasına girmeyiniz. Çakma videolar çekiyorum diye markalar beni şu an yadırgamasın. Yardımcı olmaya çalışıyorum size. Gerçekten almayın böyle çakma ürünleri. Çok kötü. Hayatımda gördüğüm en kalitesi powerbank ya. Gidin yıkıntı en azından kendi markasına sahip bir powerbank alın. Bunu almayın. Kötüydü. Burada gri bir paket var. Ve o AirPods Pro. Onu bekliyordum ben. 220 TL satın aldım. Başlıkta Super Clone Pro Muro bir şeyler yazıyordu ama üzerinde Apple yazısı yok. Apple yerine şöyle bir logo koymuşlar. Yanlarında yazıyor, üstlerinde yazıyor. Arkasında ufaktan bir bilgilendirme mesajı var. Çağrı Telekom tarafından ithal edilmiştir diye. Çin'de üretilmiştir diye. Güzel. En azından bunu paylaşmışsınız. Apple logosu basmamışsınız ve çakma olduğu belli oluyor yani. Şöyle yandan tutup çekelim. <laughs> Çakma. Yani buna şaşıracak bir şey yok. Apple'ın AirPods Pro'sunda biliyorsunuz şöyle açtığınız zaman yırtılmaya devam ediyordu. Bunda etiket elinizde kalıyor çakmalarda. Fix bu artık. Wow. Bildiğiniz AirPods Pro açılışı. Apple yerine sadece telif hakkı, dava vesaire yememek için Çin'de üretilmiştir, öyle yapılmıştır, böyle yapılmıştır bilgileri var. Ay, çok hızlı açılış oldu bu. <laughs> Burada AirPods Pro'muz var. Devam ettiğimizde bir adet Lightning kablosu, bir ucu tip C, diğer ucu Lightning kablosu. Şöyle göstereyim. Ben helal diyorum. 220 TL'ye böyle bir kutu, böyle bir kablo. Kutunun devamında da görmüş olduğunuz gibi kulak tıpaçları var. Ama sanırım yere mi düştü? Göremiyorum. Bir tanesi eksik. <laughs> Normal 4 tane olması gerekişinde 3 tane çıktı. Neyse devam edelim. AirPods Pro'muzu jelatinden çıkardık. Güzel. Dışarıdan bayağı birebirini yapmışlar. Arkasında Designed by Apple vesaire yazmıyor sadece. Yine Lightning'le şarj oluyor. Açtım kapağını ve AirPods Pro sizin değil diyor. Bağlan diyelim. Şarj kutusunun arkasındaki düğmeyi basılı tutun diyor. Evet, bağlandık. Daha doğrusu bağlanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kulaklığın ve kutunun şarj durumunu gösteriyor. Güzel. Klasik çakma kulaklıklar gibi. Basları aşırı yoğun. Ya bildiğiniz bası yüklemişler. Tizler, mitler biraz zayıf. Dışarıdan bakıldığı zaman bayağı orijinal yani. 220 lira ben takar takmaz kulağıma geliyor. Müzik çalmaya başlıyor. Aa, bağlantı karıştı.
Şu an sadece soldan çalıyor. Yoktur ama ben yine de ne olur ne olmaz diye deneyeceğim. Şeffaf moda aldım. Aa, kendini kapalıya geri çekti. Gürültü engellemeye alıyorum. Şu an gürültü engelleme modunda olması gerek. Yine kendini kapalıya geri çekti. Kapağın altındaki yazılara kadar çakılmış. Yani şurada yazılar mazılar hepsi var ama sadece Apple yazmıyor üzerinde. Türkiye'de satıldığı için. Bunu ithal ederken Apple görürse çok büyük patlar çünkü. Ben yine şunu söyleyeyim. Almışken AirPods Pro'yu orijinal almak var. Eğer 200 liralık bir şey bakıyorsanız bütçenize uygun kendi orijinal markası altında satan ürünlere gidin. Çünkü bu tarz ürünlerin bataryası riskli, bitebiliyor, patlayabiliyor, ürün çalışmama ihtimali olabiliyor ve çöpe atmanız gerekebiliyor. Yani bunu tamir de edemezsiniz çünkü. Gerek yok ama güzel çakmışlar mı? Çakmışlar, hakkını vereyim. 200 liraya ben hiç bu kadar iyi beklemiyordum. İçeriğimiz şu an çakma ürün olduğu için güzel konuşabiliyorum. Hakkını vermişler diye biliyorum. <laughs> Devam. Son iki paketimiz kaldı. Bakalım burada ne var? Wow, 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 wow. Tamam, bunu hatırladım. Apple'ın her ürünün çakması çıkıyor. Ve yani ben bunu bu kadar kolay çakmazlar diye düşünüyordum. Bildiğiniz üzerine Apple logosu basıp göndermişler. Bu Apple'ın hem şarj kablosu hem adaptörü, hızlı şarj adaptörü 20 wattlık. Üzerinde kocaman Apple logosu var. Yine buradaki diğer tüm ürünlerde olduğu gibi bunu da Türkiye'nin en büyük alışveriş sayfalarının birisinden aldım. Altındaki etikette Designed by Apple vesaire hepsini yazmışlar. Yan tarafta Apple iPad etiketini yapıştırmışlar. Arka tarafta yazılar var. Gayet güzel duruyor kutu dışarıdan. Çarşıda görseniz aa bu neymiş ya falan dersiniz yani. Kablo üzerinde Apple yazısı var mı? Aşırı ucuz. 100 TL'ye orijinal olmasının imkanı yok. Ve çakma. Bir ucu Lightning, diğer ucu tip C kablo klasik. Ve burada Apple'ın 20 wattlık şarj adaptörü var. 5 volt 3 amper, 9 volt 2 amperlik. Altını da göstereyim. Altına Apple logosu vesaire her şeyini yapıştırmışlar. Ürün gerçekten birebir duruyor. Telefonu şarj edeyim. Bakayım şarj olacak mı? Taktım ve şarj oluyor. Bu aletin de bir yerimizde patlama ihtimali var. En nihayetinde 220 volta takıyoruz ve en ufak bir kısa devrede evi yakabilir. Her şey kül olabilir, gidebilir. O yüzden yine riskli olan ürünlerden birisi. Gidin Baseus, Ugreen veyahut da benzeri markalardan orijinal adaptör alın veya Spigen. Onları kafanıza göre kullanın ama bunlara çok yanaşmayın. Tip C kablosu takılışı bile sıkıntı. Arada deli gibi boşluk kalıyor. Kablo tam oturmuyor. Oturma sesi hiç böyle orijinal bir hissiyat yok. Ben çakmayayım diye bağırıyor alet. Sesinden duyulduğu gibi içi bomboş. O yüzden yanaşmayın diyorum hocam. Derseniz ki ben dışarıdan Apple fanboy gibi görünmek istiyorum. O yüzden iPhone'um var ve her şeyimi Apple dizmek istiyorum. Dizin abi, patlayabilir bir yerinizde, ne diyeyim yani. Ben uyarımı yapıyorum. Ve son olarak bir paket daha var elimde. Yine bir Xiaomi ürünü. Fakat yavaş şarj eden USB portlarını kullanınız. Hızlı şarj aletleri saatlere fazla akım verdiği için bozmaktadır. Hızlı şarj sonrası bozulan ürünlerin iadesi reddedilecek. Kocaman yazı göndermişler böyle. O kadar çakma ki ürün fazla akım geldiğinde kendini kontrol edemiyor ve yakıyor. Görmüş olduğunuz gibi Mi Band 4 var arkadaşlar. Bunu da 100 küsür TL'ye aldım. Kutu çok fakir. Arkasına bir şey basmaya üşenmişler. Yan tarafında 3 tane simge var. Diğer tarafında da aynı 3 simge birebir kopyalanmış.
Wow. Adamlar ters paketlemiş kutuyu. Kutuyu açtım ve hepsi yere döküldü. Olmazsa olmazımız Çince kullanma kılavuzumuz. Burada uygulama için QR kod var. Uygulamayı hiç denemeyeceğim çünkü alet çok kötü duruyor. Çok ucuz duruyor. Bu videoyu izleyen birçok kişi Xiaomi Mi Band'i biliyordur. Adamların yaptığı şarj aletine, şarj kablosuna bak. Daha ucuza kaçılmazdı herhalde yani. Of, kayışa bak, rezalet. Kayışın üzerinde deli gibi hata var. Şuralarda bir sürü baskı izi, çizik, kesik şeyler var. Bir de bunu millet deli gibi alıyor ya. Ben şaşırıyorum insanlara. Abi Mi Band zaten 300 lira 400 lira bir şey yani. Bileğimde güzel gibi duruyor. Etiketini açalım. Basıyoruz. Nasıl açılacak bu? Şarjı yok herhalde. Ölümcül bir deney yapalım mı sizde? <laughs> Bu çakma Mi Band'i çakma Xiaomi Powerbank'e takarsak ne olur? Allah'ım inşallah patlamaz. Geldi, ekran geldi. Görmüş olduğunuz gibi ben çakmayayım diye bağıran bir alet. Çıkartır çıkartmaz kendini kapatıyor çünkü bataryası bomboş. Eğer bir ürün size bataryası bomboş bir şekilde geliyorsa arkadaşlar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ya ben şu ürün hakkında gerçekten anlatacak hiçbir şey bulamıyorum şu an. Tek yapmak istediğim bunun etiketini geri takıp her an patlayabilir elimde, şu an güvenmiyorum. Türkiye'den satın almış olduğum çakma ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer kendi sağlığınızı düşünüyorsanız lütfen çakmaya girmeyin. Bazı istisnalar haricinde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.